Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden yepyeni muhteşem kamera arkası görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Sette çekimler devam ediyor. Ben de bana gelen bütün görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Sakın kaçırmayın ve bu yüzden mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.